Kulina.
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 Kulina. Kulina.
Ah.
Geldik. Oo, bakıyorum da hepsini halletmişsiniz.
Hı hı. 10 dakikamız kaldı. Emre, Yağmur, siz hemen doğru dedenizle Makbuş'un odasına.
Tamam.
Kulina, biz de salonu ve bahçeyi kontrol edelim.
Tamam. Yok. Nana, buldun mu?
Hayır.
Yok, yok, yok. Üf, yok.
Zamanımız çok azaldı.
Borje, hadi gel biz bahçeye bakalım. Tamam mı Nana? Hadi.
Tamam.
Ay, saklan, saklan. Aa.
Nerede o Hakan denen adam ha? Yok kardeşim, hıncımı alamadım ben. Alamadım. Böyle şey olmaz ya. İnanamıyorum. Nana'ya inanamıyorum. Ah, ya Kulina Hanım, siz olanları biliyorsunuz değil mi?
Ha, gel.
Bana bir büyük olarak akıl verin lütfen ya. Ölür müsünüz, öldürür müsünüz?
Su içir, su.
Ah.
Tamam. Ah, lütfen, lütfen.
Ha?
Gel Volkan.
Ben de ne yapacağımı
Gel gel.
Hadi, hadi.
şaşırdım ya.
Ay tabii.
Ah.
Neyse sen şöyle otur. Al şunu da iç Volkancığım. Aa.
He, bak, bak. Bir de rahat rahat televizyon karşısına böyle kurulmuş uyuyorlar.
Uyma sen onlara.
Uyuyorlar. Hem de mışıl mışıl.
Ah.
Vicdansızlar.
Ah.
Nasıl da rahatlar görüyor musunuz?
Ay şunu içip sakinleşir misin? Ay iç Volkancığım, sakinleş.
Sakinleşemiyorum, sakinleşemiyorum, sakinleşemiyorum.
Tamam. Biraz daha iç, iyi gelecek.
Gelmiyor işte, gelmiyor. Sakinleşemiyorum. Sakinleşemiyorum. Sakinleşemiyorum.
En sonunda sakinleştin işte. Üf, Nana. Nana.
Ne oldu?
Yok.
Süremiz doluyor. Şimdi hepsi uyanacak.
Nana.
Ha.
Emre ne oldu?
Uf, bulamadık.
Eyvah.
Kesinlikle bu kitabı biri buldu ve sakladı. Şoker kitabın en son salonda olduğunu söylemişti.
İyi ama kim saklar bu kitabı?
Hı.
Kim? Ah. Ha. Ha. Özge, kum kitabını nereye sakladın?
Emre'nin odasındaki hasır çantanın içinde.
Hemen getiriyorum.
Ha, ha, çabuk.
Çabuk ol Emre.
Uyuyakalmışım ya.
Ne oldu bunlara böyle?
Herkesi bir uyku bastırdı ki sormayın gitsin. <laughs>
Kulina Hanım, hoş geldiniz. Ne o? Kıyafet balosundan mı? Beyefendi kim?
Nişanlım.
Size de böylesi yakışır zaten.
Hakaret mi etti?
Kulina.
Aa, dur biraz tadını çıkarayım. Nasıl zaman geri alınacak? Ah.
Memnun oldum.
Ah.
Getirdim.
Ah, ah.
Dedeciğim, bana su verir misin?
Gel yavrum, gel, gel, gel.
Ah, gidin gidin. Gidin.
Hadi Borje.
Göreyim seni.
Kulina, Nana, hoşça kalın.
Tamam hadi. Merak etme, halledecek.
Bu aşk sihri hemen bozulsun ve zaman geriye dönsün.
Geç şöyle, hadi hadi hadi.
Tamam, tamam.
Belgin, biliyorsun bir süredir çok yolunda giden bir ilişkimiz var.
Öyle mi? Böyle mi düşünüyorsun?
Evet. Eğer sen de aynı şeyi düşünüyorsan yüzükleri çıkarsana.
Ha.
Benimle evlenir misin?
Evet, evet, evet.
Evet mi? <laughs> Hakan evet dedi, inanamıyorum.
Evet, evet.
<laughs> Evet dedi. Tak tak.
Şahane bir yüzük, hemen takayım. Takar mısın lütfen?
Harika, çok yakıştı.
Güzel.
Aşk öyle yüce bir duygudur ki şüphe barındırmaz. Sevmek inanmaktır. Sevmek kabul etmektir. Umut etmektir. Özlemektir. Kavga ederken bile sevdiğini unutmamaktır. Sabretmektir.
<laughs> Bravo, bravo.
Aa, döndünüz demek.
Aa Nana.
Döndük. Nişana biz de davetliyiz değil mi?
Canım arkadaşım, ne demek? Darısı başına.
O zaman bunu kutlayalım değil mi Volkan abi?
Tabii, tabii. Hadi, hadi.
Hadi.
Hanımefendi, bu dansı bana lütfeder misiniz?
Tabii.
Güzel dans et.
Küçük hanım. Ne güzel dans ediyorsun. Sana kim öğretti?
Annem öğretti.
Ben senin kaybolmalarına nasıl alışacağım?